Herkese merhaba. Bugün size bozuk para, düğme ve yüz temizleme pedi ile yüzünüze doğal botoks dolgu etkisi yapacak bir yöntem göstereceğim. Yüzünüzü temiz yıkayın, sonra tonikleyin. Eğer yüzünüz çok kuruysa hafif nemlendirebilirsiniz. Şimdi işleme geçelim. Öncesinde bir masaj yapalım. Kaşımızın üzerinden 8 kez bu şekil hafif bastırarak, dokuyu hissederek masaj yapalım. Aynı işlemi diğer kaş için de yapıyoruz. 8 kez, 8'den fazla yapmanıza gerek yok. 8 yeterli olacaktır. Aynı zamanda yüz refleksolojisi de oluyor bu. Bazı noktalara dokunduğumuz için kalp, bağırsak hangisiyle bağlantılıysa onlarda iyileşme görebiliyorsunuz. Şimdi kaşımın üzerinden başlayıp hafif çapraz bu şekil masaj yapıyorum. Yine 8 kez. 8 kez tamamlayınca bir yanına geçiyorum. Yine aynı işlem. Ortadan başlayıp bu şekil yapıyorum. Alnınızın genişliğine göre bunu yayabilirsiniz. Tekrar bir yanına geçiyorum. Alnımızı ısıtmış oluyoruz. Oraya bir masaj yapıyoruz. İnce kırışıklıkları açmış oluyoruz. Ve bu noktalar bağırsak, mide, mesane, kalp hangi noktalarla bağlantılıysa onlarda iyileşme sağlıyor. Zamanla oradaki olan bir hastalığı gidermiş oluyorsunuz. Diğer tarafa geçmiş oldum. Fark ettiğiniz gibi aynı işlemi diğer taraf için de yapıyorum. Bu masajı düzenli yaptığınızda etkilerini göreceksiniz. Hatta bir öncesi fotoğrafı çekin bu masaja başlamadan önce. Sonra bir ay sonra bir bakın ne durumdasınız. Ve tekrar bir yanına geçtim. Alnımı gördünüz. 1, 2, 3, 6'ya bölmüş gibi bir şey oldum. Şimdi iki kaş aramı açıyorum. Parmağımı alnımın ortasına dokunduruyorum. Diğer parmağımı, baş parmağımı. Şu şekil kaşımı açıp baş parmağımı dokunuyorum. Hafif orada böyle bir nabız hareketini hissedin. Bunu da biraz yapın. O hareketi de yaptıktan sonra böyle hafif ellerinizle göz çevrenizi de yapabilirsiniz. Bu şekil parmaklarla böyle tap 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 dokunuşlar yapın. Ondan sonra en önemli bugün göstereceğim şey düğme, bozuk para ve yüz temizleme mendili. Bunlarla alnımıza botoks etkisi nasıl yapacağız? Hafif düğmeyi alnıma yapıştırıyorum. Hafif bekliyorum bu şekil. Gördüğünüz gibi alnıma düğmeyi yapıştırdım ve elimi bıraktım. Bakın.
Düğme alnıma yapıştı. Ben hatta alnıma nemlendirici bile sürmemiştim. Düşünün. Ona rağmen yapıştı. Ve bakın arkasında hiçbir şey yok. Düğmeyi alnımıza yapıştırdık. Şimdi düğme alnımızdayken birkaç yüz yogası hareketleri yapalım. Kaşlarımı şu şekil yukarı kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi bir kırışıklık olmuyor. Düğme çizgileri önlüyor. Orada bir botoks etkisi yapıyor. Ama yine de siz düğmeyi şu şekilde sabitleyin. Biraz bekleyin. Sonra elinizle kaşlarınızı tutup bu şekil yapın. Daha korunaklı oluyor. Kırışıklık engelliyor. Kaşlarımı tutuyorum ve kaşlarımı paralel şekilde yukarı kaldırıyorum. Hatta bu kaldırışta kafa tasımı bile hissediyorum. Kafa tasımda bile hareket hissediyorum. Böyle kafa tasım hareket ediyor. Zaten alnımızdaki kırışıklıklar kafa tasından başlıyor. Kafa tasında bir sıkıntı varsa istediğiniz kadar yüzünüze işlem yapın. Kırışıklıklar gitmez. Şimdi diğer bir hareketimize geçiyoruz. Bunda da kaşlarımı çatıyorum. İki taraftan kaşlarımı tutuyorum. Alnımın ortasında düğme, kaşlarımı çatıyorum. Paralel şekilde çatıyorum. 3 saniye çatıyorum, bekliyorum. Sonra bırakıyorum. 3 saniye çatıyorum. Sonra bırakıyorum. 1, 2, 3 çattım, bıraktım. 1, 2, 3 çattım, bıraktım. 1, 2, 3 çatıp bırakıyorum. Bu şekilde 3 saniye çatık şekilde bekleyin, sonra bırakın. Düğme hala alnımda. Orada böyle bir pürüzsüzlük oluyor çıkarınca. Böyle bir şey hissi oluyor. Donmuş şekilde oluyor. Artık böyle sanki orada hep bir düğme varmış hissi oluyor. Kaşınızı çatmıyorsunuz. Normal hayatta da alışıyorsunuz. Diyelim ki biraz daha ağır bir şey kullanmak istiyorsunuz. Düğmesi biraz hafif geldi. O zaman bozuk para. 1 TL 50 kuruş ne varsa aynı işlemi bozuk parayla yapın. Kaşlarınızı yukarıya kaldırın. Ve başınızda hissedin. Elleriniz oynuyor. Şu an ben kaşımı kaldırırken ellerim kendiliğinden oynuyor. Ben oynatmıyorum. Diyelim ki bozuk parada, düğmede çok size ağır geldi. Böyle farklı bir his oluşturdu. O zaman yüz temizleme pedinizi alnınıza yapıştırın. Hafif ıslatabilirsiniz. Toniğinizle hafif ıslatıp ya da suyla da ıslatabilirsiniz. Bu işlemi bu sefer yüz temizleme pediyle yapın. Bunlar böyle bu şekilde biraz alnınızda durduğu zaman artık orada hep bir şey varmış hissi oluyor. Normal hayatta da alnınızı kırıştırmıyorsunuz. Pürüzsüz bir alın oluyor. Yine ellerimle böyle ufak ufak tap taplar yapıyorum alnıma.
Bakıyorum. Şimdi 1 TL ile, yani elinizdeki bozuk parayla farklı bir harekete geçelim. Saçlarımın başlangıcından ellerimle tutup alnımı yukarıya doğru çekiyorum. Bu şekil bekliyorum. Saçlarımın başlangıcından tutuyorum, yukarı doğru çekiyorum hafif. Bu şekil bekliyorum. Hafif böyle alnınızda bir baskı oluyor. Boynunuz çok ağrımasın. Sonra aşağı inip kaşlarımı tutuyorum. Gördüğünüz şekilde alnınızda kesinlikle kırışık olmamasına dikkat edin. Ve kaşlarınızı 3 saniye çatmaya çalışın. Tekrar. 1, 2, 3, bırak. 1, 2, 3, bırak. 1, 2, 3, bırak. Çat kaşını 1, 2, 3, bırak. Bu hareketler alnınızdaki dikey, yatay kırışıklıkları önleyecek. Bozuk para, düğme, yüz temizleme pedi de orada böyle bir botoks etkisi yapacak. Donduracak orayı. Orada bir donmuş hissi hissedeceksiniz. Zaten belli bir süre alnınızda kalsın. Sonra böyle donmuş hissi olacak. Lütfen o hissi yaşayanlar bana yoruma yazsın. Evet, o his bende oldu. Yorumlarınızı bekliyorum. Ne hissettiniz, ne değişimler oldu? Fotoğraflarınızı çekin. Öncesi ve sonrası. Buna başlamadan önce bir çekin. Ellerinizle böyle yukarıya doğru böyle tap tap taplar yapın. Hareketler. Bu masajı, ya bu yaptığımız uygulamayı yüz yogası öncesinde de yapabilirsiniz. Sonrasında da yapabilirsiniz. Nasıl yapmak isterseniz. Ve tekrar düğmemi alnıma yapıştırıyorum. Bakın. Düğme düşmüyor. Yapıştı. Gördüğünüz gibi. Ve oynuyorum. Başımı oynatıyorum. Düğmede herhangi bir düşüş yok. Alnıma yapıştı. Zamanla eğer alnınıza yapışmıyorsa zamanla bu düğme yapışacak. Bu pratiği yapın. Bakın, sallıyorum başımı. <laughs> Düğme düşmüyor. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, güzel kalın.